Merhaba arkadaşlar. Direksiyon kılıfı dikimini göstereceğim. Çok basit. Kılıf biraz dar gelir her zaman. Böyle birebir böyle çok rahat şekilde oturmaz direksiyona. Bunu gere gere, yani şöyle yaparsanız daha rahat olur tek başınıza olursanız. Şu çizgi en alta gelecek. Şöyle doğru olan bu. Bu alt tarafı oturtun yarısını. Şöyle yarısını oturtun. Bacaklarınızı alttan sıkıştırın. Üst tarafı da gere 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 azıcık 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 böyle tamamen oturtun. Şöyle gergin olması gerekiyor. Bu şekilde gergin bir şekilde oturduktan sonra şu şekilde, siyah olduğu için gözükmüyor dikişlerin tam nasıl atıldığı. Şöyle gösterecek olursak, şöyle netlesin. Şuradan şu şekilde sokun. Şöyle çektiğinizde kendisi duruyor zaten. Hiçbir problem yok. Aynı şekilde alttan burada alttan sokuyorsunuz. Şöyle iğneyi sokmadım. Şöyle çekiyorsunuz. Şöyle çektirdiğinizde böyle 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 sıkışıyor. Bu kısımlarda şuraya kadar yaparsanız iyi olur. Ve buraya kadar diktiğinizde şuradan, bakın şuradan sokun, buradan içeri geri girin, buradan girin, buradan çıkarın. Bu şekilde böyle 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 buraya kadar düz ip şekilde gelin. Yani böyle örgü yaparak gelin buraya kadar. Buradan sonra yani şuraya kadar gelin tabi burada. Buradan sonra yine aynı şekilde bir alt bir üst, bir alt bir üst şeklinde dikin. Burayı neden derseniz de böyle çift iplik yapıyoruz. Buraya ayrı bir dikiş atıyoruz. Dikildikten sonra şurası şöyle dikilmesin diye, böyle kırışık olup da elinize takılmasın diye, kötü durmasın diye şöyle gergin duracak. Yani şöyle videoyu bir durduracağım. Buraya geldiğimde tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şimdi burayı gösteriyorum. Bir şuradan gireceğiz. Tek başıma. Evet, oradan girmiştik. Şöyle biri yanımda olsa çekseydi videoyu daha güzel olacaktı ama tek başıma bu kadar oluyor. Zorlanıyorum. Şöyle Bakın şöyle çift dikiş oluyor şu şekilde öre öre gidiyoruz.
Baba elinden çektin.
Evet. Bir de bu iğnenin ucu sivri değil. Bir yere batmıyor, delmiyor. Zarar vermiyor yani, bilginiz olsun. O şekilde yapılıp yollanıyor. Hazır geliyor. Bir de daha önce yapmışlar mı bilmiyorum ama internette aldım ben bu kılıfı. Dışarıda çok pahalı. Arkadaşlar, direksiyon kılıfı uymuyor, çok ufak geldi diye yorum yapmışlar satıcılara. Satıcının hiçbiri babamın oğlu değil, bunu açıkça söyleyeyim. Hiçbiri <laughs> umurumda da değil. Sadece şunu diyeyim, yani olmuyor deyip de hemen geri iade etmeyin. Siz bilmiyorsanız, ilk defa yapıyorsanız uymayanlar vardır. Ama şu Renault Symbol'ün şu direksiyonu uymuyor denilen şeyden aldım ben. Yorumları olan sayfadan aldım. Yani bu uymuyormuş şu anda. Ben de uydu. Bu ilk defa dikişim de değil. İlk defa da dikmiyorum şu anda bunu. Hemen hemen bir 20-30 olmuştur dikişim. Diktiğim direksiyon kılıfı. Yani ölçüsünü, şu çap ölçüsünü aldığınızda internette zaten yazıyor. Ona baktığınızda bir tık ufağa gelir. Bu dar girer. Zaten bu şekilde bakın. Böyle gergin güzel şekilde durması için dar olması lazım. Rahat bir şekilde girerse zaten bol olur. Direksiyon bu kılıfın içinde dönüp durur. Kötü olur. O yüzden hiç hoş bir görüntü de olmaz. Yani burayı da şimdi tek elimle yapamayacağım için şöyle yine deneyeyim sizin için. Görmem gerekiyor. Tabii bunu şöyle yaparak çekiyorum. Şu anda yapamayacağım tek elimle. Bu şekilde şunu da şuradan geçirin. Yani birer tane çok, yani birkaç dikiş şekli var ama en basiti bu. Hiç uğraşmayın. Aynı hesaba geliyor. Yani şurada dikişler oluyor ya. Şunlardan bir alttan üste geldiniz mi bir üste. Bir alt bir üst, bir alt bir üst. Bu şekilde diktiğinizde 10 numara oluyor. Dikiş de şöyle çıkıyor.
Hiçbir problem yok. Tavsiye ederim. Kesinlikle alın. Bu 294 binde bir araba. Direksiyonu güneşten Allah'tan bir kılıf varmış da uyduruk bir kılıf. Şöyle bir kılıfı varmış. Biraz korumuş ama yine de yıpranmaya başlamış. Yani tavsiye ederim. Çok güzel. Hem hissiyatı çok güzel. Şöyle elinizi değdirdiğinizde güzel oluyor. Herkese kazasız belasız sürüşler arkadaşlar. Yani bir de şu aklımdayken söyleyeyim. Bu telefonumuzu koyduğumuz şu cam vantuzları var ya, şundan alın. Kesinlikle belki 15 tane almışımdır. Her şeyinde, her çeşidinden. Bunun kadar sağlamını görmedim. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu alın, korkmayın. Bu bir yıldır kullanıyorum şunu abartısız ya. Bir yıldır. Bir kere şu camdan düşsün, kırılsın, güneşten kavrulsun. Mesela çoğu güneşten kavrulup plastikler eğrildi, büğrüldü. Çöp oldu gitti. Ya şu bir yıldır şu güneşin altında kışı da gördü, yazı da gördü. Hala sıfır gibi duruyor. Tavsiye ederim. Bir de şu aynayı da tavsiye ederim arkadaşlar. Bombeli. Bu aynayı taktığınızda sağınızı, solunuzu, arkanızı her yeri çok rahat görüyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Tekrardan hayırlı günler, kazası belasız herkese.